Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yaşa ya da Öl'ün 3. bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki bölüm gitmiştik arkadaşlar. Çanta yapıp gitmiştik başka bir yere. Orada zombileri falan öldürmüştük. Bugün de arkadaşlar şöyle bir bakayım silahlardan. Şunu yapabilirsem eşya bulup bunu yapmaya çalışacağım. Bant bulup falan. Onun dışında şu mobilyalardan bunu yapmam lazım. Öğrendim. Ha, 10 tane odun lazımmış. Hemen yaparım. Ha, kırıldı. Zaten kırılmasaydı şaşardım. 2. Hatta ben ilk önce şu şeyi mi yapsam ya? Kendime bir balta mı yapsam? Kendime bir balta yapayım. Yoksa hiçbir şey yapamayacağım. Balta, balta, odun yok. Odun yok ki. Odun kalmamış. Odunların hepsini almışım. Herhalde. Heh, bir tane odun gördüm. Şu böğürtlerini de alayım. Tamam. Susuzluğum falan yerinde. Şimdi yapabilirim. Balta. Heh. Şimdi odunu toplayabilirim. 4 ağaç kesmem gerekiyor arkadaşlar. Canım niye az benim ya? Hadi ağaç yok. Taş buldum. Heh, odun.
Bir tane daha buldum mu tamam da. Ben şöyle bir şey yapacağım. Ya olmadı. Öldürecektim geyiği. Et alacaktı. Et yok mu bendeki? Herhalde bitirmiştim etleri. Ha şimdi. Bunu yapmak için neymiş? Demir lazımmış. Tam adaya gideceğiz bugün yine arkadaşlar. Belli oldu ne yapacağımız. Ama önce benim yemek almam lazım adada ölmemek için. Hah. Alayım. Çünkü adada ölürüm yoksa bir de şey yapmam lazım. 3 oduna ihtiyacım var. Birkaç tane de taşa. Ağaç kalmadı. Hepsini almışım. Gerçekten hepsini almışım ya. Hah. Bir ağaç bulundu. Şimdi yapabiliyor muyum? Bir tane taş. Taş yok, taş yok. Gidiyorum. Hala taş yok. Tüm taşlar nereye kayboldu? Bakayım. Yok, taş bulamayacağım bu gidişle. Hiç mi bir yerde taş kalmamış? Almış mıyım hepsi? Evde yok muydu ya? Evde vardı ya herhalde. Ben niye eve gitmiyorum? Evde vardı diye hatırlıyorum ben. Evde dur. Sandığa bakayım. Varmış. Taş varmış. Bir tane demir mi var? Demir. Ama cevheri değil. İki tane bant varmış. İyi. Şimdi ben şu etleri bir güzel pişireyim. Aslında bir tane et var. Neyi bir güzel pişirecekse. Ben böyle gidip biraz daha geyik öldüreceğim. Hatta var mı şeyde bir bakayım falan.
Ha. Yok da su varmış. Ayırayım bir tane alayım. Evet, bir tane alacağım. Şimdi geriye kalanlar, gereksizleri şöyle bir bırakayım. Deriler şuraya. Bunlar buraya. Bunlar yok, bunlar kalsın, yerim. Zaten çok fazla şeyim yok. Al. Ha. Bunu da şöyle pişirmedim bu. Yok, az kalmış. Bitti. Şunu alayım. Et. Eti de şuraya koyayım. Evet, buraya. Daha iyi olur. Canım gittiğinde yerim. Şimdi gidelim arkadaşlar. Taarruz tüfeği. Şuraya gideceğim. Bu arada şu 5 dakika zombiler var ya üzerinde. Onlar şey demek. Yani zombiler buraya doğru geliyor. Bana doğru. Hem de elinde bıçak olan zombi mi bunlar? Evet, bıçak olan zombiler bana geliyor. Öldürecekler beni herhalde. Ne ara fark edildim. Ben şöyle bir eğileyim. Yavaş gideyim. Bu demir herhalde. Aynen demir. Eğileyim. Ya niye eğilmiyor? Neyse, normal zombi. Bu bana hiçbir şey yapamaz. Ama eğilerek gitmem lazım. Ha, böyle kimse saldırmıyor.
Neyse bu geyiği öldürmeyeceğim. Hatta öldürdüm de içinden hiçbir şey çıkmadı. Ha, çıkmış. Ama almayacağım. Envanterim bayağı dolu çünkü. Şurada iki tane zombi var. Alır mıyım? Alırım, ikisi de normal zombisi. İkisi de normal değil. Ya sen nereden çıktın? Al. Oldu mu? Ölmek istiyordun değil mi? Al, ben de seni öldürdüm. Böyle gitmenin avantajı varmış. Fark etmiyorlar. Şurada bir tane var kasa. Bu kasadan iyi şeyler çıkar gibi. Bunlar çıktı, tamam. Al, demir çıktı. Eğil. Bir de köpek kuduzmuş. Çok kötü. Öldü. Et falansa, deri falansa almam diyecektim, deri. Almıyorum. Bunun çayı yapılıyormuş. Yeşil mutant meyve. Hayır, işte bu kötü oldu. Bu çok güçlü. Alayım şu böğürtlenleri falan. Buğdayları da alayım. Buğday tohumu çıkmıyor mu ya? Buğdaydan tohum çıkması lazım. Ekeceğim ben bu buğdayı. Şunu al. Nereye fark edildi? Ben şu mu fark etmiş? Zaten almam ben. Bu arada üzerimdeki şu taşlarımı atsam, niye atsam bulamadım. Yiyeyim şunları. Birazını yiyeyim. Şunu atayım. Onu atayım, evet. Ona zaten ihtiyacım yok. Alayım şunları da. Yerim. Hah, fark etmeden şimdi gidelim. Burada ben birini öldürmüşüm. Bunu öldürdüm. Almamıştım, evet. Eğil.
Kasa yok mu başka ya burada? Ben buraya vardır ümidiyle geldim de. Yok herhalde. Evet yok. Ben niye de bir dolaşmak istiyorum. Belki şansa çıkar. Bu arada şuradan hemen bir tane kazma yapmak istiyorum. Ve demir toplamak istiyorum. Önce bir şey atmam lazım. Burada imha et. Artık demir çağına geçeceğiz. Herhalde. Hadi. 3 demir cevheri. Evet arkadaşlar, şimdi bir demir daha kırıp şey yapmak istiyorum. Eve gitmek istiyorum. Çünkü bayağı şey oldu. Bayağı bir şey topladık. Bu da 3 tane cevher veriyormuş. Demir cevheri. Heh, şimdi gidebiliriz. Bu arada bakayım 6 demir cevherim oldu değil mi? Ay 7. Çok iyi. Ben kaçıyorum direkt. Size bye. Koşarak bir de eve gidelim. Koş. Bugünlük videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Ve özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.